Buna göre yaşadığı problemlere umulmadık çözümler üreten ve sürekli düşünce ağırlıklı yazılar okumayı tercih eden Serkan Bey'in yatış pozisyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorumuz. Şimdi baktığımızda Serkan Bey'in özelliklerine problemlere çözümler üretiyor. Sürekli, sürekli düşünce ağırlıklı yazılar okumayı tercih ediyor. E, şimdi baktığımızda hayalperest uyku pozisyonuna sahiptir Serkan Bey. Çünkü beden rahatlığını ifade eden bir pozisyondur. Bu şekilde uyuyan insanlar bir nevi doğuştan yaratıcı olurlar. Diğer her şeyden çok düşüncelerle vakit geçirmeyi severler. Yeni şeyler yaratmaya ve yeni şeyler düşünmeye, derin konuşmalar yapmaya bayılırlar deniliyor. Dolayısıyla e, doğru cevabım ne olacaktır? Evet, C seçeneği olacaktır. Burak'ın kan grubu B pozitif olduğuna göre yakınlarından hangileri Burak'a kan verebilir şeklinde sorumuz. Şimdi bakacak olursak şu kısım, evet şu kısım alıcı, şu kısım verici. Evet, sorumuza göre. Şimdi Burak'ın kan grubu B pozitif. Ee, şimdi B pozitif kimlerden alıyormuş? sıfır negatif. Evet, sıfır negatiften, sıfır pozitiften, B negatif ve B pozitiften alabiliyormuş. sıfır negatiften alabiliyor. sıfır pozitiften alabiliyor. Sonrasında devam ediyorum. Evet, başka ne vardı? B negatif ve B pozitif. Evet, B pozitif. Evet, B negatif. O zaman Aslı, evet, Ayten, Zeliha ve Kamil, evet, bizim Burak'a kan verebilir. E, şimdi seçeneklerde hangisi var? Zeliha, Kamil, Aslı, Ayten. Doğru cevap C seçeneği. Bu metinden ve görselden hareketle beyninin sağ yarım küresini geliştirmek isteyen birinin resim çizmek, bulmaca çözmek, yeni bir dil öğrenmek, enstrüman çalmak egzersizlerinden hangilerini daha çok tercih etmesi beklenir deniliyor. Evet, şimdi e, bakacak olursak e, dili iyi kullanır, dili iyi kullanması bulmaca çözmesine sebep olur. E, bu sebeple sol yarım küresine hitap eder iki numaralı öncül. Ee, yeni bir dil öğrenmek, evet bu da değildir. Ee, bu da aynı şekilde sol yarım küresine hitap eder. Ama resim çizmek sanatsal bir faaliyettir. Yani görsel sanatsal bir faaliyettir. E, veya enstrüman çalmak yine sanatsal bir faaliyettir. E, bu sebeple evet bir ve dört eğer bu egzersizleri tercih ederse nedir? Beyninin e, sağ yarım küresini geliştirmek, e, geliştirebilir. E, dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir.
Evine yeni bir para kasası alan Hasan Bey kasasına güvenliği yüksek bir şifre belirlemek istemektedir. Evet, bu konu hakkında yaptığı araştırmada şu bilgilere ulaşmıştır. Şifreyi girmeden önce E tuşuna iki kere basılmalıdır. Evet, şimdi seçeneklerden A ile başlayalım. Şifrede en az bir tek bir de çift sayı olmalıdır. Art arda hiçbir rakam gelmemelidir. beş, altı, yedi, sekiz gibi. Şifre en az dört rakamdan oluşmalıdır. Evet, baktığımızda E, E ile başlamış A seçeneği. bir, üç, beş, yedi. Şimdi baktığımızda evet, e, burada sürekli tek sayılar var. Bu sebeple A seçeneğini eliyorum. Evet, iki çift sayı, iki de tek sayı olacaktı. Evet, B seçeneğine baktığımda E, E, evet doğru başlamış. iki, üç, beş, yedi, iki ve üç ardışık sayılardır. Bu sebeple evet elemek zorundayım. Ayrıca iki çift sayı bulunmamakta. Ee, bu sebeple en az bir tek sayı bir de çift sayı diyormuştu. Pardon. Bir çift bir de tek sayı var. Tamam, ama ardışık olduğu için bu sebeple eliyorum. E, C, E, E yirmi dört altmış yedi deniliyor. Doğru. yirmi dört altmış yedi. Şimdi baktığımızda altı ve yedi ardışık sayılar. Bu sebeple eliyorum. Evet, geriye kaldı D. D'ye baktığımızda E, E bir, dört, yedi, dokuz. Evet, bir tek ve bir çift sayı. E, dolayısıyla evet, D seçeneği doğrudur. Bu kasanın şifresi olabilir. Pınar, Esem, Kemal, Kubilay, Elif, Buket ve Kutlu yaz döneminde Çubuk Halk Eğitim Müdürlüğü'nce açılacak kurslara katılmak istemektedir. Kurslar ve kurslara katılacak kişilerle ilgili bilinenler şöyledir. Hafta içi tiyatro, satranç, futbol. Evet, hafta içi diyelim. Hafta içi tiyatro, satranç, futbol. Şöyle yaptığımızda tiyatro, evet, satranç, futbol. Evet, hafta sonu, hafta sonu dediğimizde drama, tenis, yaratıcı yazarlık. Drama, tenis, yaratıcı yazarlık. Drama, tenis, evet, yaratıcı yazarlık. Evet. Kursları açılacaktır. Kurslar hafta içi dokuz on iki. Evet, hafta içi dokuz on ikide dokuz ve on iki arasında. Hafta sonu on bir on dört arasında. Hafta sonu on bir ve on dört arasında yapılacaktır. Pınar hafta içi bir kursa katılacaktır. Evet, Pınar hafta içi herhangi bir kursa katılacakmış. Şöyle Pınar'ı hafta içine yazalım. Evet, Pınar'ı yazdık. Devam ediyoruz. Ee, Esem saat ondan önce okula gelememektedir. Evet, ondan önce okula gelememekteyse e, dolayısıyla evet hafta sonu bir kursa katılacaktır Esem.
Evet, Kubilay Kutlu'nun katılabildiği kurslara katılmayacaktır. Evet, Kubilay Kutlu'nun katılabildiği kurslara katılamayacaktır. Tamam, şu kalsın. Kubilay ve Kutlu'yu ayrı yerde düşüneceğiz. Kutlu en geç on üçte evde olmalıdır. Kutlu en geç on üçte evde olmalıysa o zaman Kutlu da yine hafta içi kursa katılacaktır. O zaman Kubilay da hafta sonu kurslara katılacaktır. Evet, Elif Pınar ile aynı kurslara katılmak istemektedir. Evet, Elif Pınar ile aynı kursa katılmak istiyorsa o zaman Elif de hafta içi kursa katılacak. Evet, geriye kim kaldı? Pınar. Evet, yerleştirdik. Esem yerleştirdik. Kemal'i yerleştirmedik. Evet, Kubilay, Elif, Buket ve Kutlu. Evet, Kutlu'yu yerleştirdik. Elif'i yerleştirdik. E, Buket ve kim kaldı? Kemal kaldı. Evet, bunları yerleştiremedik. Bakalım. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır deniliyor. Elif tiyatro kursuna katılabilir. Evet, Elif hafta içi tiyatro kursuna katılabilir. Doğru. Esem yaratıcı yazarlık kursuna katılabilir. Evet, Esem'e baktığımızda yaratıcı yazarlık katılabilir. Çünkü hafta sonu olacak bir kursa katılabilecekti o. Katılabilir. Kubilay tenis kursuna katılabilir. Kubilay tenis kursuna katılabilir. O da hafta sonu olacak bir kursa katılacaktı. Kutlu drama kursuna katılabilir. E, Kutlu hafta içi olan bir kursa katılacak. Çünkü en geç on üçte evde olmalı. E, burada drama kursu on bir ile on dört arasında yapılacak. Dolayısıyla evet, Kutlu drama kursuna katılamaz. Kesinlikle yanlıştır D seçeneği.